Buradayız efendim.
Geçenlere teşekkür ediyorum. İnşallah hakkıyla istifade eden bir kütüphane olur. Okunan, istifade eden bir kütüphane olur. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Buradayız efendim.
Bismillah.
Başkanım.
Kaymakam Güler ve Başkan BÜYÜKGÖZ yeni haftaya bayrak törenine katılarak başladı.
İnşallah çok kullanılan, çok çalışılan bir sınıf olur.
Her hafta pazartesi günü bayrak törenine katılan Gebze Kaymakamı Mustafa Güler ve Gebze Belediye Başkanı Zinnur BÜYÜKGÖZ bu hafta Dumlupınar İmam Hatip Ortaokulu'na konuk oldu.
Bir tebessümünüz, bir başını okşamanız istikametlerini değiştirir diyor. Bu anlamda.
Okulun oluşturulan kütüphanesi ve matematik proje sınıfının da açılışını yapan Kaymakam Güler ve Başkan BÜYÜKGÖZ, öğrencilere bol bol kitap okumaları ve dersleri dışında kendilerini geliştirecek sosyal, sportif, kültürel aktivitelerde yer almaları öğüdünde bulundu.
Yarışmaya katılırsanız memnun oluruz. Şu anda Türkiye'de hemen hemen ilk uygulamalardan birisi olacak. Ben kesinleşmeyince deklare etmeyi huy edinmemiş birisiyim. O yüzden açıklamıyorum ama.